Sayın izleyiciler, bugün 13 Mayıs 2025 tarihinde ben Başkoz, Çağlarca Başkoz, Antalya'nın yakın bir dağlık ve sayfiye yerindeyim. Buranın yüksekliği 1300 metre ve burada kışın çok fazla kar yağar. Şu karşıda gördüğünüz geyik sivrisi. Geyikler burada yaşıyorlar. İnsanlardan kaçmışlar. Artık sığınacak en son kale dağ başlarını seçmişler. Burada Antalya, Konyaaltı plajı ve denizi. Bu da Antalya'nın büyük şehri. Devasa bir şehir. Antalya tüm güzellikleriyle bize bakıyor ve şahin bakışıyla biz ona bakıyoruz. Ve burada çok fazla turist var. Şu gördüğünüz evler Ruslara ait. Burayı da keşfetmişler onlar. Çok güzel yeşillikli bir yer. Harika bir yer. Yaşanılası bir yer. Ve insanlar buraya büyük masraflar edip evler yapmışlar yazlık. Ve bu masraflara da değer gerçekten. Gördüğünüz gibi büyük büyük duvarlar örmüşler. Dağın yamacına. Her taraf böyle villalarla dolu. Ama lüks villalarla çok pahalı bir yer. Gördüğünüz gibi sayfiye bir yeri. Yazın serinlemek için buraya geliyor insanlar. Ve gerçekten serinlenecek bir yer. Hakikaten değer yani. Burada yaşamaya değer. Burada sivrisinek bulamazsınız sayın izleyiciler. Bir tane sivrisinek bile yok. Evet, Sivri Dağımız burada muhteşem görünüşüyle. Bu dağ aşağı yukarı 1800-1900 metre yüksekliğinde. Geyiklerin yaşadığı bir yer. Antalya'nın her tarafı güzel. Gerçekten güzel. Yaşanılası bir yer. Hoşça kalın, dostça kalın. Çelpez TV ile kalın.